Yılın en başarılı lezzet markası. Şef Morkoç, Yönetim Kurulu Başkanı Ulaş Morkoç geliyor efendim.
Herkese iyi akşamlar. Aslan Medya'nın yapmış olduğu bu güzel akşamlar bizleri davet ettiği için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güzel ödülü Şef Morkoç ailesinin kıymetli çalışanlarına, sevgili eşim Hatice Morkoç ve her zaman yanımda olan abim Mithat Morkoç'a armağan etmek istiyorum. Hepinize sevgiler ve saygılarımı sunar, hayırlı akşamlar diliyorum.
Tebrik ediyoruz biz de tekrar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Yılın en başarılı lezzet markası Şef Morkoç, Yönetim Kurulu Başkanı Ulaş Morkoç yanımızda. Bu akşam ödül aldınız. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Her şey gayet başarılıydı. Aslan Yapı Medya'ya çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir organizasyon olmuş. Bu ödülü bize layık gördükleri için sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Benim her zaman idolüm olan abim, öncüm, bu yolda her zaman benimle yürüyen, e, yanımda hiçbir zaman eksikliğini hissettirmeyen bir abime öncelikle bu, e, bu ödülü ona da armağan ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Aslan Yapım Organizasyonu'ndan memnun kaldınız mı?
Gayet memnun kaldık. Her şey çok başarılıydı, çok profesyoneldi. E, herkesin emeğine sağlık diliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Tebrik ediyoruz tekrardan.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.